N B A iki K'da ne zaman Pro Am'in önünden geçsem eskiler aklıma gelir.
Ver, ver bakayım ne yapacak o.
Arka korner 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 korner.
Ne kanka ben de.
Kapadım gözlerimi, kapadım gözlerimi. Bugün Pro A M beşe beşe geri dönüyoruz. Belki bilmeyenler vardır. Ben Türkiye'nin N B A iki K milli takım koçuyum. Aynı zamanda e-spor kulüplerinde de Partizan Sangal'ın koçuyum. Hem milli takımımız hem de kulüp takımımız Avrupa'nın en iyisi. Ama o iki kadroda da yıllardır oyun oynayan yıldız isimler var. Ben de Koç Carter filminden esinlenerek Richmond Anadolu Spor diye bir takım kurdum. Bu takımda abim Arda Biçen, Muratcan ve sevdiğim arkadaşlarım var. Amacımız YouTube'daki en eğlenceli Pro A M takımı olmak. Ve bunu yaparken beş arkadaş hep birlikte eğlenerek, gülerek kazanılabileceğini sizlere göstermek. Bayanlar baylar, video saat on bir buçukta kanalda olur. Eğer on bir yirmi beşte YouTube sayfamdaysanız geç kaldınız demektir. Şinasi Cem Esentürk.
E, merhaba dostum, buradayım.
Dostum mu? Efendim.
Efendim, ef tamam efendim.
Şinasi yüz şut ödülünü kazanmak ister misin?
Çok isterim.
Ding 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 ding. beş yüz oldu. Geçen sezon yüzde kaç şut atıyordun Şinasi?
Yüzde on iki falan.
Yüzde dört.
Ama şu anca doksan dört.
Muratcan, geçen yıl rap'in kaçtı?
Rap'im yoktu koç.
Arda Biçen, geçen yıl kaç tane pası sigara içmek için yediğini biliyor musun?
Efendim koç. Koç sen kaç yazdıysan odur.
yüz otuz yedi wide open shoot, sigara fırt üstüne yenilmiş. K D V yüzde on sekiz fatura kesildi yazıyor. Bunu şey yapalım Yiğit. Emir Yalçınkaya.
Evet koç.
Geçen yıl sen yoktun bile, bu takıma yeni geldin. Birazdan her şey değişiyor. Pro A M öyle serttir ha. Parkta öyle boş atmaya benzemez. Bu takımın en değerli oyuncusu kimdir? Alper Biçen dışında ben. Çünkü artık koçum. Yılın çayla Şinasi mi Emo mu? Bunun bir yazı yazabilir misiniz?
Abi ne? Neyse yazsınlar da ne Şinasi Cem Esentürk burası.
Bakın Pro A M Yiğit'in Yiğit olduğu yerdir. Sakın heyecan yapmıyorsunuz. Koç Phil Jackson şöyle bir şey der Steve Kerr'e. Topu Michael Jordan'a ver ve etrafından s- git. Bazen bu taktiği uygulayacağız. Burada Michael Jordan Muratcan oluyor, <laughs> tamam mı?
Tamam.
Ceket neden? Fazla role girmekten o ya. Ben Richmond Anadolu benim hassas noktam.
Bismillah haydi rich.
Hazırız. Richmond Anadolu.
Rich what?
Haydi bismillah.
Richmond haydi. Kendi evimizdeyiz bir de, haydi çocuklar. İşte Richmond Anadolu'nun ilk beşi Alper Biçen, Şinasi üç yüz bir, Muratcan Gö... Anan geldi karşıya kanka.
Anan geldik. Anan yüz yirmi yediye yenilmedi.
Lan oğlum benim ismimden sonra niye anamı şey yapıyorsun?
Hayır, Muratcan Gökdemir, Jeddunex, Hobbit Emo. Nasıl bir hobbitse artık yedi sıfır Curry yapmış kendini ve yedi dört Arda Biçen. Karşıda altı sekiz, altı sekiz, altı sekiz, altı on bir, yedi sıfır var. Uzun bir kadro. Haydi bismillah.
Ne diyor oğlum anam falan.
Bravo, bravo, bravo. Hava atışını aldı Arda Biçen. Heyecan yapma.
Emo perdeye gitti, kırk beşteyim, hazırım koç.
Arda Biçen ilk şut. Pro M'de. Wow, bravo.
Bang!
Beyler
Bang!
Oyna.
savunmada, savunmada kare bende.
Benim doksan iki perimetrerim var. Lockdown sayılırım.
Tamam. O zaman o zaman bir şey söyleyeceğim.
Kim orta, orta bende.
Alan yapalım. Benle abim bir köşe, sen ortada kal.
Tamam, o üstüm alayım.
Şinasi ile e, Muratcan da Muratcan.
Ay. Ey.
Pası kes.
Arda Biçen. Arda Biçen!
Oy, Arda Baysın bebeğim.
Çok bekledik bugünleri, çok.
Ben kırk beşliyim değil mi alan savunması?
Oyna.
Aynen ben bu köşedeyim. Arda abi sen de o köşedesin. Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Oy, bow, bow.
Rebound bende. Printezis kaçırdı. Yine alamadık. Yine alamadık, yine alamadık. Muratcan bravo, bravo.
Bow. Nice, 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 nice.
Devam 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 devam. Fast break'lerde varım.
Bu zamana kadar antrenmanlarda ne yaptık değerli Arda Biçen?
Koştuk koç.
Koştuk.
Peki bugün maçta ne yapacağız?
Koşacağız.
Koşacağız koç.
<laughs> yüz seksen misin?
Aynen. Bak nasıl biliyoruz biz.
Yok, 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 yok. Rebound, rebound, rebound.
Oho. Bunlar
Devam devam.
Oh, faul ya.
koşmamış koç.
Nasıl faul ya?
Daha önce bir kız arkadaşım vardı. Ateşli miydi koç sorusu gelmesi lazım şu an.
Ateşli miydi koç?
Ama başımı belaya çok sokardı. O yüzden baylar, tuzak savunmamızın adı Heticiyim.
Biz, biz de <laughs> bari bunu Türkçeleştirelim. Hatice'in değil de Hatice Matice bir şey yapalım bari ya.
Hatice güzel, Hatice güzel.
Abi ve o zaman bu konuda bekar birisi devreye girsin. Benim karım var ve başım belaya sokmuyor.
Evet abi ben, benim de benim de başım bağlı ya. Bekarlar.
Ya.
Oğlum ben
Ne yapacağız biz Hatice'ye
Emo
de evliyim de
mi?
sende.
yani.
Ben de bu iş.
Eyvah.
Ben de bekarım. Ben de diyebilirim. Ne diyeceğiz?
Buradayız, buradayız, buradayız.
Ne diyeceğiz? Hatice'ye mi söyleyeceğiz?
Buradayız. <laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Sövmeyeceğiz, sövmeyeceğiz.
Ay. Şimdi şöyle bir set istiyorum. Tamam mı?
Hocam ıs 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 ıs.
Bak sus, sus bir, sus bir. Emo. Muratcan'a perdeye git. Muratcan'dan sonra Şinasi'ye perdeye git.
Gel.
Muratcan içeri gir.
Gel yapıyoruz ya.
Şimdi Şinasi köşeye.
Evet. Çok iyi koç. Çok iyi.
Si bebeğim.
Let's go.
Bir tane arkadaşım vardı.
Oy.
A- adı Linda.
Çok iyi.
Her zaman başımı belaya sokardı. O yüzden baylar, adam adama baskıda Linda. Bir keresinde kilisede kıçıma tekme yememi sağlamıştı.
Buna da Türkçe bir isim bulalım.
Buradayız.
Ya <laughs> bak buna bunu Türkçeleştirmek lazım kanka. Daha bak.
Bunu nasıl Türkçeleştireyim Linda kiliseyi?
Bence
Tamam mesela Linda Linda ya
Cuma, cuma namazına gittik.
<laughs>
aynen hayır camide arkeo çekmişti falan. SmackDown oynuyorlar ya mesela kanka camide.
Isı, ısı.
Camide arkaya çekmişti. Evet.
İlk şutum yapma
Girmedi.
Ne yaptın lan?
ama Emo, Emo, Emo bana zıpladı, fark ettiniz mi?
Ben ben niye kare yap?
Savunma yaptı bak.
Kare.
Çok hızlı bir transfer oldu karşıya.
Kapadım.
Aldım bordu. Ah oh.
Yapma.
Yok.
Aman ya Rabbi.
İlerideyim ilerideyim.
Bozdum bozdum bozdum.
Ben de ilerideyim. Linda, Linda, Linda.
Varım.
Bravo.
Linda!
Tamam.
Oğlum bu ne? Anam faal yaptı yazıyor aşağıda.
<laughs> Tövbe yarabbim be.
Varım.
<laughs> Öyle yazıyor oğlum.
Koç beni baitliyorlar. Haberin olsun. Sıkarım. Affeder miyim lan?
Hepsini bakmadan atıyorum bu arada. Hepsini bakmadan atıyorum abi. Yani birisi chat'e sizin çocuklar yazdı. Öyle söyleyeyim bu, bu hareketten sonra.
<laughs>
Atamaz ya bu. Atamadı, atamadı, atamadı.
Ulan keşke rebound'a gireydik.
Okey. Pota altında reboundlarda sorun yaşıyor muyuz? altıya beş. Evet, bir rebound fazla vermişiz. Uzunlar. Ding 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 ding.
Eh.
Emo.
Yüz sayı. <laughs>
Bu ne lan? Bomboş bırakıyorlar oğlum.
Dörtte dört. Oğlum beni bırakmayacaksınız lan.
Ar Arda Biçen geçtiğimiz yıl yılın çaylağı ödülünü aldıktan sonra bu yıl M V P'liğe göz koymuş.
Pro-Am dünyası ayık olsun.
Hey!
Hücum. Hücum be.
Abi maşallah Rabbim vermiş diyorsun yani. Şanlı logomuzun oradan bir tane attım abi.
Ey. Altta bende müzik çalıyor çok sık. Aynı da Icon Living deyip bas vuruyorken şut girdi az önce. Yanlışlıkla mixtape yaptın yani.
Buradayım. Yok. Abi ne?
Benim animasyonu gördün mü?
Vay be.
Osmanlı çaktım la bu.
Ben de vurdum ağzına. Abi faul falan çalsaydı bari. Güzel attı. Keşke basket faul yazaymış. Yapma Volkan.
Ben tepeyi iki tek nasıl ne oldu ya?
Biraz karışık bir savunma yaptık evet.
Eh.
Biraz karışık savunma yaptık evet.
Eh.
Şino sendeyim. Şinasi üç yüz bir. Sever bu şutları.
Öyle bir şut.
Sever bu şutları.
Eyvallah.
Şinasi de iki K'ci oldu ha chat.
Eyvallah.
Ne yaptım ona hiçbir yerden bakmadan.
Yok.
Çok iyi çok iyi. Yanındayım. Şey faul transition. Aynen.
Transition.
Abi pota altındaki yazıyı okur musunuz bak.
Koç sendeyiz.
Çocuklar gelir C C C.
Geliyoruz.
Geldik.
Delilah zamanı geldi koç. Delilah neydi ya? Hangi setimizde o bizim? Vız vız.
Layla pick and roll de. Ey ya!
Ha! <laughs> Çıkın artık ya.
Orada bir quit dedi ya.
Çıkın çocuklar yani. Artık koç olma vaktim geldi benim.
Evet.
Bunları uğraştırmayın bana. <laughs> Çocuklar ya.
Ne zamandan beri galibiyet almak sana yetmedi Alper Biçen.
Buradayım.
Ey.
Transition take. Ee, abi Anthony Edwards'ın bir tane röportajı var. Damian Lillard hakkında he shot that bitch from Yucatan diyor. Biliyor musunuz onu?
Evet.
Yucatan neresi diye soruyorlar. Bilmiyorum işte o kadar uzaktan attı diyorlar. İşte Yucatan burası şimdi.
Wow.
Boş orta mesafe attı.
Wow devam.
Çık. Transfer istiyorum ya ben bu takımdan. Chat'te beşli var mı yedi yirmi dört aktif?
Kanka bir <laughs> üçlüyüm şu anda yetmiş beş ondan.
Rap kasmam lazım. Evet, evet.
Yaptım. doksan bir.
Yucatan'dayım.
Eh.
Yucatan.
Eh.
Rebound yok, rebound.
Abi.
Abi olur bunlar.
Yok ah be.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok derken abi serbest e, oyuncu dönemine giriyoruz. Git bakalım bir takım bul bakalım Avrupa'dan.
<laughs>
He shot that bitch from Yucatan dedi.
Ey. Ay.
Bu arada Anadolu Efes Kai Jones diye bir oyuncu almış. Wembanyama'yı falan posterleyen bir adam önümüzdeki yıl Euroleague izlendi gibi ya chat. Hücum faul!
Hücum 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 hücum. Let's go oyna.
Bravo Ercan Osmani.
Ve beni ısrarla boş bırakıyorlar. Gözün açık olsun. Sen karar ver. Zıpla. <laughs> Evet.
No!
Evet.
<laughs> Ne diyor oğlum?
Evet. I'm him.
Muratcan Aliyup.
Şinasi boş. Yes. Yes.
Oğlum ne şut attık lan kanka.
Oğlum,
Bu
on üçte on üçlük
duygularımla
neymiş ya?
isabetin.
oynandı lan.
Bu ne oğlum, ben böyle oyun oynamam lan.
Kanka biz de o takımız. Köşeye gideceksin biliyorum.
Yok. Bizde haydi çocuklar
Gitmezsen atamazsın.
Ya nereye sekti
rebound.
Çekti kanka, anca öyle atar.
ya?
Yok.
Printezis kaçırdı, alamadık.
Çok iyi. Yok.
Şortanitis kaçırdı, alama.
Yok.
Yine alamadık, yine alamadık.
Ey. Rebound bizde mi?
Abarttım ya.
Ya nereye sekiyor top?
Abarttım. Stickle atmasam atardım bunu var ya. Zıpladım. X.
Onlar çok kolay.
X. Alley-oop to James.
Is ıs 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 ıs.
Ne oldu lan?
yedi dört geldi.
Ha, ha, ha.
Jump. Jump.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Bang!
<laughs>
Bang!
Arda Biçen altıda altı oldu. Hani Zaytmut'un dördüncü dakikada edebi kılıcı alması inanılmaz.
Ey!
Oo. Oo.
Her yerdeyim, her yerde.
Bow.
Evet. Aldık, çok iyi.
Düşürdü düşürdü.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Lan
Yeşil!
Rebound bende.
Ey.
<laughs> Pas verdim.
Arda Biçen. <laughs> Oğlum rebound saydı lan.
Oha!
Yani
Ne yeşilleri bana tutuyor.
Muratcan, Muratcan, Muratcan. Abarttım ya ben de.
Ba ba
rebound bizde, bizde, bizde.
Faul,
ba ba ba.
Over the back foul.
faul, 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 faul.
Evet.
Bravo. Emir ilk sayısı için serbest atışa gidiyor.
Bu bende İşte free throw'a verin arkadaşlar beşe beşler için.
Emir K C I P yüzde yirmiye çıktı senin komisyon. Arda Biçen yedide yedi mi? Zıplattı. yedide yedi oldu Arda Biçen.
Bang!
İnanılmaz bir şut performansı. Litvanyalı uzundan Kristal Florian. Yok böyle bir şey ya.
Out of bounds, out of bounds. Evet,
Kafasıyla da
Bak kafasına.
evet.
top çal. Alley-oop, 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 alley-oop.
Her yerdeyim.
Alley-oop to James. Oh.
Bang!
Hey! Yerden at. At at. Ne yapıyorsun?
Süre.
Ne yapıyorsun?
Bu ne oğlum?
Oo.
Sağ çeker beş saat sür sağ çekmek.
Evet. Devre arasında elli beş otuz bir önde bizim çocuklar ve değerli Muratcan Gökdemir.
Koç oyuncusuna.
Takımınız on sekizde on üç saha içi isabetiyle oynarken üçlük yayının çizgisinin gerisinde siz dörtte birle oynadınız. İlk kere değerlendirir misiniz?
Ee, ilk yarı aslında istediğimiz gibi oyun sergiliyoruz. Fakat dörtte bir atmamı e, söylemem gerekiyorsa birazcık zor şutlar denedim.
İlk, ilk yarıda dörtte bir atmam gerekiyorsa zor şutlar denedim dedi.
Hayır, attığımı açıklamam gerekiyorsa zor şutlar denedim kardeşim.
Attığımı açıklam. Ben çevirmenlik de yapıyorum aynı zamanda da.
Ha, hayır, Türkçeyi Türkçe'ye mi çeviriyorsun?
Attın. Köşeye gitti.
Peki bunu da çevirebilir misin?
Jeddunex. <laughs> Ne diyor? <laughs>
Hey! sekizde sekiz.
sekize sekiz.
Ya bak bunları.
Burası e, Emir'le benim pick and pop'um. Emir'im hazır mısın? Tamam.
Ben yerleşeyim bir dakika, beni bekleyin, biraz yavaşım.
Buz. Şuraya attım. Alır almaz sıktı. Uzunlar şut kaçırmıyor. Böyle bir şey yok. Koyduk bloğu.
Yok, oradayım.
S.
Rebound.
İleri ileri.
Bravo.
S S S.
Alley-oop to James. Curry. Ha!
Boom!
<laughs> Benim karakter de çok komik gözüküyor lan Smasher.
Eyvallah ya, küçüksün ya.
Buradayım. Kaçtı ya.
Allah.
İçeride mı?
Abi.
Ya.
O ne ya?
Aaaa!
Fade giriyor.
Pekala, pekala, pekala.
Bir de defensive breakdown dedi utanmadan.
Bana bak, bana bak Alpi, bana bak.
Aha burası boş.
Şu kanalları bir takip etsinler.
Oğlum dokuzda dokuz attı kanka. Reklam panosunda Derrick Rose var bende şu an.
Nasıl Derrick Rose var ya? Derrick Rose'u da takip edin.
Ben de direkt o
Biz kaçır. Aha.
Devam.
Ey, S.
Yucatan. Yucatan'dayım şu an.
Gerçekten kime vermen gerektiğini çok iyi biliyorsun lan Emo.
Takım biraz bencil abi yani. Takım oyunu oynamak lazım.
Bencil ha.
Biraz.
Taba bastım.
Takımda bencillik sorunu var. Yalnız adamlar da yani
Bu Emo, Emo ne yapsın bu Emo, Emo ne yapsın? Adam üç sayısı var sadece.
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Burdur emekli evler spora karşı oynuyoruz biz de herhalde. Anlamadım ki. Bas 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 bas.
Bow.
Beyler on sekiz asistim oldu. Bu konuda bir övgü almayacak mıyım?
Yani maki, maşallah hocam. Sağ
Ne yapıyorsun
Koç.
görüşün çok iyi.
hocam aynen.
Sağ görüşün çok iyi koç.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Koç, build specialization kasıyorsanız eğer bize de söyleyin de.
Yani <laughs> birazcık biz de ekmeğimizdeyiz değerli sayın hocam.
<laughs>
Ya bu adam dokuzda dokuz attı. Hala boş Johnny. Boşluğa fake attı. onda on üçlük oldu <laughs> Arda Biçen. Ee, adamlar bakalım ne zaman şey diyecek. Galiba center'ları şut atabiliyor falan.
Yani herhalde bil-, bilemedim.
Ya ısrarla ısrarla sana vermeye çalışmıyorum bu arada.
Ben rahatım koç.
Yani boş olduğun
Oo.
Yeşil bak bıraktım var ya.
için atıyorum abi.
Bir step back ve Jokic gelmez mi? Gelir. Neden gelmez? Ama yüzde mi bo-, yani garanti atabilir mi onu bilmiyorum.
S.
Çok güzel, çok güzel beyler.
Den- Ama bu maç denemeyeceksem ne zaman deneyeceğim değil mi
Ya Emo.
Ben biliyordum bana vereceğini.
oyunu?
Emo, Emo biraz paslı oynarsan ama o iyi olur.
<laughs> Tamam abi pardon özür dilerim.
<laughs> Still.
Aldım.
Ya bir ceza daha yiyebilirsin.
Alpi.
S. S.
Bineceğim.
Emo, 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 Emo. Ha. Abi şurası çok boş ya.
Benim adam A F K duruyor ya. Ha.
Rebound bizde mi? Değil.
Yok abi ya.
Baydılar kanka. Bizim bu Burdur'da bucak maçı vardı bizim yüz otuz attığımız böyle. Cüneyt'in triple double <laughs> yaptığı öyle bir klasmanda maç. Bravo. Bravo Emo. Biraz daha paslı çok iyi olur.
Isı çok iyi, çok iyi. Bekle bekle, bir yok geliyor.
Arda Biçen Iso.
sekiz saniye.
Ya oğlum.
Arda Biçen. Ne diyor? Oo!
Bang!
Üçlük bu da. Bilek kırdı oğlum. on birde on bir oldu. Ne diyor Arda bak. Ne iş?
Bang bang bang. Ne antrenman kanka, hard work, disiplin. Anladın mı yani bu klibimi de aldım.
Bravo. Emo pas. Burada aynen bu şekilde pasla oynarsak çok iyi olur. on ikide on iki mi yoksa?
Tabii ki de Esör devam.
Ey maşallah, bu nedir ya?
Nasıl oynarsak çok iyi olurdu.
Abi Arda Biçen hiç pas atmıyor bir.
Yo abim gayet takım oyunu oynuyor şu anda. Sen biraz bencilsin. Şu an bakıyorum istatistiklere.
Kanka dokuz rebound'um, bir asistim, bir steal'im, iki bloğum var.
Evet, yani şu an mesela burada kim daha bencil? Emo mu abim mi chat mesela? Bir bakın objektif bir yorum.
Çok objektif bir şekilde bakılsın ama.
Is.
Aa,
Adam dört kişinin arasından geçerken istiyor amına bir tane şunu basaydım ya.
Abi bunu atamazsan onu atmazlar sana bir daha.
amına şöyle bir basaydım derken.
Ben atamıyorum.
<laughs>
Koç izin verirsen ben şu an bir sigara yakabilir miyim?
<laughs> Yak ya bizim Koray tarzı.
Ya on ikide on iki attım gibi yani şu an, evet.
<laughs> Yani dört kişilik bırakabilirsin bizi abi şu an. Muratcan, Muratcan.
Hadi.
Bu ne amına koyayım?
Bu ne?
<laughs> Alley-oop'la attım lan.
Bu ne oğlum?
Nasıl yani ya?
Bu ne oğlum?
Oo.
Şimdi chat gel.
Ya.
Alper abi sanırım biraz paslarını geliştirip asist yapman gerek diye yorum gelmiş chatte sana.
Bir tane de attım abi.
Evet yirmi üç biraz az, öyle söyleyeyim.
Çok iyi. X.
Umarım otuz altı eni değildir.
Muratcan.
<laughs> Ey.
Alley-oop to James hoca burası. Alley-oop to James. yüz atalım ya bu arada. Atarız her türlü de.
Ya.
Emo bak.
Ben diyor ki vallahi kahretsin tamam.
Serbest atışta burundan çektin dört saniye bekledin, nefesi tuttun dört saniye verdin. Uf.
Hmm, çok iyi.
Niye takeover'ım gitti mesela şu an?
Ya.
Is.
Bir tane kısa beni tryhard savunuyor. Bir el üstü atabilir miyim üzerinden hocam?
Tamam. Tabii ki abi. Abim hiç şut kullanmadı beyler.
Yapış.
Bir şut attıralım abime.
<laughs> Ya you...
Doymadın, doymadın be adam.
Adamlar da full alley-oop deniyor.
Aldım onu da.
Şuna bir blok böyle sağlam bir snatch. Ya ne denedin kanka?
Oh aldım.
Ne denedin ya?
Kanka üç bloğum oldu.
Alley-oop, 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 alley-oop to James. Oo pasa bak.
Aha.
Orta sahadan attım ha.
Oo. <laughs>
Shot blocked mu? Bana diyor shot blocked diye.
Bana vallahi good pass dedi kanka. Alüp buradan Alüp, buradan Alüp.
Hocam bak bak.
Geldim. Arda abim hiç şut atmadı ama kanka.
Atmadım bak.
Hiç şut atmadı. <laughs> Adam bir şut atsın ya.
Bekle Alüp, bekle Alüp, bekle. Ya.
Kısa gelsin, kısa gelsin. Evet zıplayın bir daha. Bir daha. Aferin. Devam. Devam.
Komut veriyor bir de, Age of Empires oynuyor sanki ya.
<laughs> Abi, oğlum on üçte on üç üçlük isabeti.
Olur, yaparım.
<laughs>
Emrin. Evet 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 evet. Alley-oop to James.
Alüp. Çaldım.
Büyük büyük bencillik.
Chat bunu bunu ben istemedim. Bunu ben istemedim, tamam mı?
Büyük bencillik.
Be.
Beni beni buna siz dönüştürdünüz. Yani iki kişi bende şu an.
Bir de bencil.
Rahat rahat oynayın.
Abi.
Ey ya. yüz yedi sayı.
Arkadaşlar bu YouTube'a gider bu arada.
İlk Pro Am maçında.
YouTube'a bir selamlarınızı gönderin chatten.
Selam olsun YouTube.
Selamlar, selam olsun.
Has. Oy.
Bak yine aynı şey.
Ya yeter be.
Ya hadi ya.
Allah Allah.
Ya bir de bana defensive breakdown veriyor kanka.
Kaçıncı şey girdi?
Bizimkiler poster oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana
Arda abi. Ya ya ya.
Has has has.
defensive breakdown veriyor ya.
Bir dakika. La faul ya ne oğlum?
O ne ya? Bu ne yapıyor ya bunu?
Bana niye faul yapıyorsunuz ya?
Bana yapmaya çalışıyorlardı muhtemelen de geç bastı yani.
Neyse. Richmond tarihinde ilk yirmiyi yirmiye yirmi yapan kişi ben oluyorum.
yirmi sayı, yirmi dört asist. Ya hadi kardeşim be.
Fast break, fast break'e gittim. Fast break'e gittim bile.
Vallahi sayı atıyordu.
Aa!
Kanka alley-oop to James burası. Kes sesini dedi.
Do- doymadı adam.
Aa!
Arda
on
Doymadı adam.
abi
dörtte
Kes çeneni
burası
on.
dedi.
burası Burdur plakasını yazdırmadır. on beşte on beştir abi. Git Fast break'e, rebound bende.
Okey.
Çok iyi. Burdur plakası. Burdur. Ha, dur dur kaçar o.
Bunu bakayım, saçmalama.
Ama ikilikmiş.
Amına koyayım saçmalama.
Yani on beşte on beş, on dörtte on dört düşük.
Yazdı ama ya bir yerden.
Aynen. Ye- yeter abi, biraz paslı oyna ya Arda abi, yeter ya.
Tamam okey. kırk dört sayı.
Acaba of.
Oh!
Evet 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 evet.
Oo.
Evet.
Çekil.
Yok iş atarım, yok iş atarım. Yok iş atarım.
Ya adamlar aynısını yapınca giriyor da ben yapınca girmiyor ya.
Blow izle, blow izle, blow Mola.
<laughs> Valla valla.
Ya.
Hadi şey.
Alp'e
<laughs>
Alo alo.
L, L, L iki hazır bekliyorum. Çıkarır mıyım?
Dur. Yani kim çıkarıyor? Pası yüksek biri çıkarıyorsa alley-oop.
sıfır dört ben ben çıkarıyorum ben ben.
Alo alo.
Hayır Emo bekle.
Abi seksen yedi pas var.
Muratcan Arda bana perde. Bak bekle. Muratcan Arda bana perde. Ben tam virajı aldığımda içeriye giriyorken alley-oop at, tamam mı? Ama left stick'le yönlendir Emo.
Tamam.
Öyle sol analogla tam potaya doğru şey yap.
Left stick'le
Ba- bana doğru yani.
potaya doğru üçgen üçgen değil mi?
Aynen mola geldi. An- anan mola aldı.
Ne oluyor?
<laughs> Yani evet.
Yani rakibin adı o.
Ne, ne diyorsun abi?
Anan bir iki yedi. Nasıl? Ya hadi kardeşim ya, Allah
Ha.
Ay
Allah ya.
Hadi be.
annenizi bilmem ne yapayım şimdi.
Anan molalara doyamadı anan.
Sahanın kiralı parası bitiyor hadi ya.
Adamın adı Anan olabilir mi? Anan.
Aynen.
A Anan.
La bilmiyorum da anasını
Kanka.
Bitmiyor mu ya bu
Evet.
sikeceğim şimdi.
timeout?
Bak bak Muratcan sen bana. Arda abi aynen. Evet. Evet. Bekle. Şimdi.
Oldu oldu.
Ah be.
<laughs>
Gel bravo arkadaşlar.
<laughs> Oldu.
Maçın oyuncusunu abime mi verecek, bana mı verecek acaba? yirmi yirmi dört.
Ben olmalıyım ya.
Kim? Ay Arda Biçen.
Kanka please.
Alkışlar. Alkışlar.
Yes sir.
Bizim çocuklar için.
Abi oğlu alley-oop diyenleri bir banlayabilirim.
Chat nereden nereye be?
Tabii onlar.
<laughs> Abi çizgiden girdiğin anda attım.
Nereden nereye?
Arda Biçen anime selam mı abi bu?
Arda Biçen nasıl B artı aldı bu oyunu işte?
Evet. B artı mıyım ben?
Biraz daha takıma. Oğlum bin yedi yüz kırk dokuz V C geldi bana.
Hayır, A artıyım oğlum ben.
Bana da gönderdi.
Ulan be, iki K yirmi beşten bir yıl sonra on beşte on beş attım.
Amcıklar ya.
Bir saniye ben doksan altı yapayım çarı.
kırk dört sayı.
Ceketi çıkarayım. Odanın sıcaklığı elli yedi dereceye çıktı. Bayılacağım birazdan arkadaşlar. Geliyorum.